Merhabalar. Yeni bir açık öğretim dersi geçmiş dönemlere ait çıkmış sorular videolu sınavı ile karşınızdayız. Bu videomuza başlamadan önce videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyor iseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bizler aöf ve ata aöf bölüm derslerinden oluşturduğumuz binlerce soru havuzu içerisinden bu testi hazırlamaktayız. aöf öğrenci toplu olarak diyoruz ki kanalımıza abone olduğunuz takdirde hem yeni videolar yüklenince haberdar olursunuz hem de videolarımızı arabada dinlenirken, seyahat halinde yani her, her kulvarda dinleyerek dahi olsa dersleri geçmenize yardımcı olabilir diye düşünüyoruz. Diğer ders videoları için kanalımız içerisindeki oynatma listesinden hem bölümünüzü hem de dersinizi görüntüleyebilirsiniz. Testimiz yirmi sorudan oluşmaktadır. Sınavların sonunda cevap anahtarı bulunduğundan kalem kağıdımız hazır ise sınavımıza başlayalım diyoruz. Emeğe saygı açısından ve bu tarz videoların daha çok desteklenmesi açısından kanalımıza abone ol butonundan abone olup diğer derslerden haberdar olabilirsiniz ve bizlere destek amacıyla videomuzu beğenebilirsiniz. aöf Öğrenci Topluluğu YouTube kanalı olarak sizlere başarılar diliyoruz. Öğrenme ve öğretme teknikleri sınavımıza başlayalım. İlk sorumuz geliyor arkadaşlar. Birinci sorumuz, beyin temelli öğrenme ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. İnsan beyni aynı anda birden çok işi yapabilir. B. Beyin fizyolojik bir organdır. C. Beynin yapısı ve işlemlerinde beslenme çok kritiktir. D. Beynin anlam arayışı yetişkinlikte olgunlaşır. E. Beyinde doğal bir örüntüleme sistemi vardır. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz. Al şapkalı düşünme tekniğinde çeşitli renkler çeşitli düşünme biçimini simgelemektedir. Buna göre aşağıdaki sahillerdeki ışıklandırmanın kaplumbağa türlerinden biri olan karetta karettaların soyunu tükece-, tüketeceğinden şüphelenen birey hangi şapkaya göre düşünmektedir?
A. Beyaz, B. Kırmızı, C. Sarı, D. Siyah, E. Yeşil. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, eğitimde yöntem seçimi, seçimini etkileyen faktörlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Öğretim yönteminin etkililiği öğrencinin ihtiyaçlarına ne derece cevap verdiğine göre değişir. B. Eğitim öğretim sürecinde öğrencilerin öğrenme stilleri birbiriyle aynıdır. C. Öğretmenlerin her gün aynı yöntemi kullanması gerekmektedir. D. Tüm öğrencilerin gelişim seviyeleri ve öğrenme hızları birbiriyle aynıdır. E. Yöntem seçiminde öğrencilerin yaş, cinsiyet, hazır bulunuşluk düzeylerinin etkisi yoktur. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, farklı beklentiler içerisindeki bireylere eğitim imkanı sağlayan öğrenen ile öğretenin belirli bir aracı ile buluşması ve fiziksel olarak bir araya gelmeden öğrenme faaliyetinin gerçekleşmesi sürecine ne ad verilir? A. Uzaktan öğretim stratejisi. B. Oyunla öğretim stratejisi. C. İnovatif öğretim stratejisi. D. İşbirlikçi öğretim stratejisi. E. Kuantum öğretim stratejisi. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bilimsel düşünme stratejisinde ikinci basamakta yapılması gerekenlerdendir? A. Hipotezlerin test edilmesi. B. Araştırma gerektirecek bir problemin hissedilmesi. C. Problemin tanımlanması. D. Problemlerin çözülmesi veya sonuç. E. Araştırma yapılarak probleme ilişkin bilgi toplanması. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuz, uzaktan öğretim stratejisi, stratejisi aşağıdaki öğretim kademelerinden hangisinde daha çok uygulanmaktadır? A. İlkokul. B. Ortaokul. C. Orta öğretim. D. Yüksek öğretim. E. Anaokulu.
Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yedinci sorumuz, bireyin çevresiyle etkileşimi sonucu meydana gelen nispeten kalıcı izli davranış değişikliğine ne ad verilir? A. Gelişim, B. Büyüme, C. Olgunlaşma, D. Öğrenme, E. Hazır bulunuşluk. Evet, diğer bir sorumuza geçelim arkadaşlar. Sorumuza başlamadan evvel sizlerden ricamız emeğe saygı açısından izlemiş olduğunuz videoları beğenmeniz, like, like tuşuna dokunmanız, kanalımıza abone olarak da diğer videolarımızdan faydalanabilirsiniz. sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi özellikleri itibarıyla tartışma tekniğinden çok anlama dayalıdır? A. Münazara, B. Panel, C. Forum, D. Konferans, E. Kollokyum. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorudayız. Matematik dersinde öğrencilerine pergel ve cetvelin nasıl kullanılacağını öğretmek isteyen bir öğretmenin aşağıdaki yöntemlerden hangisini kullanması daha uygun olur? A. Örnek olay yöntemi, B. Soru cevap yöntemi, C. Problem çözme yöntemi, D. Gösterip yaptırma yöntemi, E. Tartışma yöntemi. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. onuncu sorumuz, duyusal bilginin yorumlanma ve anlamlandırılma sürecine ne ad verilir? A. Dikkat, B. Algı, C. Beklenti, D. Geri getirme, E. Kodlama. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. on birinci sorumuz, sahip olduğu temel düşünceyi ya da ürünü değiştirebilme, birleştirebilme, yeniden farklı durumlarda kullanabilme ya da tamamıyla kendi fikirlerinden hareket ederek yeni ve farklı ürünler, bilgiler üretebilme, olaylara farklı açılardan bakabilme ve küçük de olsa bir takım keşifler yapabilme yetisidir. Yukarıda tanımlanan düşünme becerisi hangisidir? A. Eleştirisel düşünme, B. Yaratıcı düşünme, C. Tümden gelimsel düşünme, D. Yansıtıcı düşünme, E. Problem çözme. Diğer bir soruya geçelim arkadaşlar.
on ikinci sorumuz, davranış öğrenme sürecinde model alma yolu ile öğrenmeye vurgu yapan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Piaget, B. Bandura, C. Thorndike, D. Pavlov, E. Skinner. Diğer bir sorumuza geçelim arkadaşlar. on üçüncü sorumuz, etkili öğretim teknikleri ve tanımlarıyla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? A. Öğrenme, öğretmenin öğrencilerin önünde bir şeyin nasıl yapıldığını göstermesi ya da bir prensibi açıklaması demonstrasyon öğretim tekniği. B. Öğrencinin hem öğretir hem de öğrenir pozisyonda olduğu işbirlikçi öğrenme modeline dayanan yöntem doğru mu yanlış mı öğretim tekniği. C. İnsanların bildiklerinden hareketle önceden hazırlamış, hazırlanmış sorular yardımıyla yeni bilgileri öğretmek workshop öğretim tekniği. D. Resmi ya da özel kurumlarda yöneticilere ya da dinleyicilere kurum ve işletme ile ilgili verdikleri özel bilgi sunumu, Sokratik tartışma öğretim tekniği. E. Disiplinler arası bir etkinlik sağlanarak bütüncül bir öğrenme, öğretme sürecinin sağlanması, kum saati. Diğer bir sorumuza geçelim arkadaşlar. on dördüncü sorumuz, klasik koşullama ile öğrenmenin gerçekleşmesi, gerçekleşebilmesi için koşullu uyarıcının esas tepkiye yol açan koşulsuz uyarıcıdan önce verilmesine ne ad verilir? A. Ayırt etme, B. Sönme, C. Pekiştirme, D. Habercilik, E. Özümseme. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. on beşinci sorumuz, bir kişinin Almanca dilinin dünyada konuşulan bir dil olduğunu bilmesine rağmen kendisinin Almanca konuşamaması öğrenmenin hangi aşamasında olduğunun bir göstergesidir? A. Bilinçsiz yeterlik, B. Bilinçli yetersizlik, C. Bilinçli yeterlilik, D. Bilinçsiz yeterlilik, E. Bilinçli yeterliğe geri dönme.
Diğer bir sorumuza geçelim arkadaşlar. on altıncı sorumuz, öğrencileri doğaçlama ve canlandırmalarla eğlendiren, eğlendirirken aynı zamanda eğiten öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Gösterip yaptırma yöntemi, B. Tartışma yöntemi, C. Problem çözme yöntemi, D. Drama yöntemi, E. Soru cevap yöntemi. Diğer bir soruya geçelim arkadaşlar. on yedinci sorumuz, biyolojik donanımların işlevlerini yerine getire, getirebilecek düzeye gelmesine ne ad verilir? A. Gelişim, B. Büyüme, C. Olgunlaşma, D. Hazır bulunuşluk, E. Öğrenme. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. on sekizinci sorumuz, oyunla öğretime karar verilmesi durumunda uygulama ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Eğitsel oyunlar konusunda hazırlıklı olunmalıdır. B. Çocuk oyunlarının özellikleri bilinmelidir. C. Sınıfta belirli bir oranda gürültüye izin verilmelidir. D. Çocukların oyun boyunca iyi gözlemlenmeli, başıboş bırakılmamalıdır. E. Oyun kurallarını açıklama, açık oyun kurallarını açıklanmadan direkt oyuna geçilmelidir. Diğer bir soruya geçelim arkadaşlar. on dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi etkili bir öğretim süreci planlama aşamasında öğretmenin cevaplaması gereken sorulardan biri değildir? A. Ne öğretiyorum? B. Nasıl öğretiyorum? C. Nasıl daha iyi öğretebilirim? D. Bir sonraki öğretim için neye ihtiyacım var? E. Maaşım yattı mı? Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, yirminci ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi öğretim sürecinde buluş stratejisi seçen bir öğretmenin gerekçeleri arasında yer almaz? A. Öğrencilerin keşfederek öğrenmelerinin istenmesi. B. Öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeylerinin yeterli olması. C. Öğrencilerin etkin olmasının hedeflenmesi. D. Sınıftaki öğrenci sayısının az olması. E. Zamanın kısıtlı olması. Evet değerli e, öğrenciler, sınavımız bitmiş bulunmakta e, ve şu anda cevap tablosunu görebilmektesiniz.
Ee, sınavlarımızı birkaç kez tekrar ettikten sonra e, not aldığınız soruları cevaplar kısmından kontrol ederek e, hafızanızda kalmasını sağlayabilirsiniz. Kanalımızı mutlaka e, tavsiye edelim. Videolarımızı paylaşabilirsiniz. Evet, bu vesileyle diyoruz ki değerli arkadaşlarımız, bir sınavımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başarılı bir sınav verilebilmesi adına özverili şekilde hazırlanan sınavın sizlere katkı sağlamasını arzu ederek diğer, diğer sınavlarımızın da kanalımızda yayınlanacağını unutmayalım. Kanalımıza abone ol sekmesinden abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Daha etkili bir sınav hazırlanması adına yorumlar kısmına fikirlerinizi veya istediğiniz ders içerikleri hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videomuzu tüm platformlarda arkadaşlarımız ile paylaşabilirsiniz. aöf Öğrenci Topluluğu YouTube kanalı, Facebook ata aöf Öğrenci Topluluğu sayfamızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz. Videomuzu beğenerek bizlere destek olunuz. Hoşçakalınız.